Şimdi bu namaz, bak şimdi çocuklar, namazı basite almayın. Kıble böyleydi değil mi? Şöyle. Bak namaza girerken Allah'ın huzuruna, bak şimdi Allahu Ekber dediğin zaman direkt artık kapıyı kilitledin. Dünyayı arkaya attın. Ya Rabbi ben senin huzurundayım. O anda deprem de olsa, ölüm de olsa namazın, hani Allah'la berabersin o anda. Tamam. Dünyevi şeyler gitti o anda. 5 dakika yani. Allah'la beraber kaybolacaksın. Yani Allah'la berabersin. Tamam. Şimdi bu namaz yeryüzündeki en büyük aşk Allah aşkıdır. Allah için yanmak, Allah'a aşık olmak da ibadetini güzel yaparak olur. Mesela namazı kıldığında tam böyle tadayı erkan ile beraber, tamam mı? Şu şekil dimdik. Kalbinden de aziyetini belli edeceksin. Ya Rabbi ben senin huzurundayım ama ben acizim, ben günahkarım. Ben sana layık değilim ama sen benim Rabbimsin. Ben sana ibadet etmek için bu dünyaya geldim. Eksiklerim var, hatalarım var, yanlışlarım var ama beni yaratan da sensin, beni affedecek olan da sensin. Sen beni affetmezsen ben kime giderim? Allah Teala bir kulu affetmezse nereye gidebilir? Kimden medet isteyebilir? Var mı isteyebileceği? Yok. Annene babana mı gideceksin? Anne beni aff. <clears throat> Annen Allah değil ki. Baban Allah değil ki. Yani Allah Teala'ya Allah'tan başka bir Rab mı var yani? Heh? Yani Allah'tan istemeyeceğiz de kimden isteyeceğiz, değil mi? <clears throat> Burayı anladık mı? Sen beni affetmezsen, sen benim günahlarımı silmezsen, beni bağışlamazsan, beni terbiye etmezsen ben başka kime gidebilirim? Gidecek kimse var mı? Yok. Çünkü bir Rab var, o da Allah Celle Celaluhu. Kainatın sahibi, 18 bin alemin meliki.